Evet, yine değerli takipçilerimiz, şu anda yayınımızda ASpor yorumcusu, değerli bir hemşerimiz, Tirebolu hemşerimiz Sayın Haldun Domaç var. Kendisi hocam olur. Beraber de çalıştık. Evet. Hocam nasıl bir duygu içindesiniz?
Şimdi tabii çok uzun bir süre, 44 yıl. Benim için farklı heyecanları var. Çünkü ben Giresunspor 1. Lig'deyken futbol oynuyordum ve yani bir Giresunspor Galatasaray Giresunspor maçı öncesinde de bir oynamıştık. Yani o uzun bir özlem oldu. 44 yıl çok uzun bir özlem. Şimdi artık onu son dakikaya kadar getirdik. Son maça kadar. Hatta ben genel bir slogan vardır, söylerler. İşte o sene bu sene diye. Ben artık şunu söylüyorum. O maç bu maç artık. O hafta bu hafta. Yani geldik sonuna. Tabii kolay değil. Bu tür maçları oynamak zor. Çünkü bütün bir sezonun emeğini sadece bir maça yüklemiş oluyorsunuz doğal olarak. Ama şunu da söyleyeyim. Bunun bilincinde bütün takım, bütün teknik adamlar, teknik kadromuz, herkes bilincinde. Sanıyorum inşallah buradan mutlu bir şekilde ayrılacağız.
Evet. Hocam siz tabii uzun zamandır futbol yorumcususunuz. Tabii bu tür heyecanları birçok kez yaşadınız. Tabii ki Giresunlu olarak ayrı bir heyecan yaşıyorsunuz şu anda ama yani sizce sizin tahmininiz Giresunspor bugünkü karşılaşmada zorlanır mı? Yoksa Giresunspor bu maçı kazanmak için ne yapar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani genelde bu tür durumlarda ihtiyacı olan takım her zaman avantajlıdır. İhtiyacı olan takım. Kimin ihtiyacı var? Bizim ihtiyacımız var. Yani Giresunspor'un ihtiyacı var. Tuzlaspor'un konumu hiçbir şekilde değişmeyecek burada kazansa da kaybetse de. Onun için biz biraz daha belki stresli olacağız ama daha fazla isteyen olacağız. O isteğimizi ne kadar sahaya sürebilirsek o kadar erken işi kopartmış olacağız.
Evet, buradan Giresun'daki taraftarlara ne söylemek istersiniz? Tabii Sayın Valimiz bir açıklama yaptı, Emniyet Müdürümüz bir açıklama yaptı. 17'sinden sonraya bırakalım diye. Tabii malum pandemi nedeniyle de sıkıntılar var. Siz Giresunspor taraftarı bahsediyorsunuz son olarak.
Valla ben şunu söylüyorum. Herkes imkanı varsa balkonuna çıkıp alkışlasın, o kadar. Çünkü yan yana gelmemeye gayret edelim. Çünkü gerçekten de pandemi çok ciddi bir sıkıntı. Daha yeni Türkiye'nin lideriydik pandemide. Yeni yeni bir kurtuluş yaşadık.
Dünyanın dünyanın da lideri.
Balkona çıksınlar, bayrak assınlar, o coşkuyu hep beraber yaşasın, alkışlasınlar. Hani hep beraber o sinerjiyi oluşturalım ama yan yana gelmemeye gayret.
17'sinden sonraya kadar sevgili Haldun hocamızın da söylediği gibi değerli taraftarlarımız mutlaka evlerinde kalsınlar. Sayın Valimizin emirlerine uysunlar. Sayın Emniyet Müdürümüzün emirlerine uysunlar. Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah başarılar.
Sağ ol, çok teşekkür
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.